Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün evimizde gizli oda yapacağız Kuzey Elif. Hazır mısınız?
Evet.
En gizli odayı biz yapacağız.
En güzel. Evet, çok güzel bir oda yapacağız arkadaşlar.
Hı?
Kimsenin bilmediği en gizli oda.
Gizli çıkışı falan da olsun.
Peki, peki bu gizli odayı nereye yapalım sizce?
Bilmiyoruz ki.
Bir fikri olan var mı?
Bence nereye yapalım?
Gelin bakalım bir.
Balkona yapalım.
Balkona mı yapalım? Gelin bakıyoruz o zaman.
Ya da salona yapalım.
Mutfağı olmaz mı? Çocuklar sizce olur mu?
Yok ya, mutfağı olmaz.
Ama bura çok ortada, gizli değil.
Bakalım şöyle bir. Evet ya, olmaz, doğru söyle.
Şu balkona bir bakacağım ben.
Balkona bak bakalım.
Anne. Ya da anne ya da
Aa, ne oldu annem?
Kedilerimiz var.
benim odam.
Evet doğru, burada olmaz Berat, orada mutfak da olmaz,
Burada
Anne.
balkon da olmaz.
balkon da olmaz.
Anne benim odam.
Senin odan mı? Hadi bakalım o zaman Kuzey'in odasına bakacağız.
Kuzey'in odasına bakalım.
Bakalım orada gizli oda
Koşalım
Kuzey'in odası.
yapılacak
Ay.
koşalım.
yer var mı? Bakın bakalım var mı? Bakalım şöyle bir.
Kuzey'in odası hep oyuncak dolu ya.
Yok ya, olmaz ki. Kuzey'in odasında nerede yapacağız?
Bence de.
O zaman Elif'in Elif'in odasına gelin bakalım, Elif'in odasına bakalım.
Elif. Bakalım bir benim odama.
Elif senin odanda. Yok ya,
Benim odama yok ya.
Aslında şu köşe yapılabilir ama gizli çıkışı falan yok.
sanki şu köşe mi? Yok, yine de çok gizli gibi değil. Peki nereye bakalım? O zaman bu taraflara doğru bakıyoruz.
Ben buraya yapalım sizin yaptığınız yere.
Yok, orası olmaz.
Bence buraya alırız.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Evet, iyi fikir.
Evet arkada.
Burası yapalım mı?
Evet.
Bence çok güzel gizli oda olur orası burası.
Anne buraya sallanırız.
Evet.
Evet, hatta Elif'in oyuncağını bile
Burada gizli çıkışı da var.
Anne buralara sallanırız.
açarız. Aç bakalım Berat. Evet anneciğim, Elif'in oyuncağını bile açarız.
Burada gizli çıkış da var.
Açsana Berat. Işıl ışıl olsun her yer. Evet, çok güzel de ışıl ışıl oluyor. Bence burayı yapalım. Yapalım mı? Hadi o
Tamam
Evet.
zaman malzemelerimizi getirelim.
çalarım.
O çalsın Berat kendi kendine.
Düşer ama.
Düşer mi? O zaman durdur bence onu.
Geliyorum.
Hello Kitty durdur.
Oy.
<laughs> Aşağıda dursun. Oo, çok güzel oluyor. Hadi o zaman gizli odamızı yapmak için malzemelerimizi getirelim. Yürü bakalım. Elif, Kuzey, herkes kendi odasından istediğini getirebilir. Hadi bakalım.
Ben topumu götüreceğim.
Tamam, topunu götürürsün, başka malzemelerini de götüreceksin. Evet, al bakalım Elif malzemelerini, ne götürecektin?
Aa, bununla kapatırız.
Oo, onu o olur. Kuzey ne yapıyor acaba? Kuzey de galiba kendi malzemelerini alıyor. Sen de bunu al bakalım. Elif, o nelerini alacaksın anneciğim? Oo, lambanı alalım.
Glosslarımı.
Anneciğim lamba çok gerek. Bunu kesin alalım, tamam mı?
Ben glosslarımı alacağım.
Glosslarını da al aşkım. Tencerelerini alalım Elif. Belki yemek falan yeriz.
<laughs>
Al bakalım, tencerelerini de götürelim.
Bekle.
Hemen serelim, gel.
Şunları alalım.
Hadi bakalım yürü. Başka ne alıyorsun? Civcivini alacak mısın? Pembe panterini mi alacaksın? Berat başka?
Elif orada yemek mi yapacaksın?
Pembe panter.
Yemek yapacak. Berat sen bence ser onu, git.
<clears throat>
Onu yerleştir. Tamam, biz de geliyoruz. Kuzey yastığını getirecek.
Anne olmaz ama taşıyamam.
Elif'in yastığını götürelim. Ben, ben yardım edeceğim aşkım. Gel bakalım hadi. Dur şu lambanı da götürelim. Lamba çok önemli arkadaşlar gizli oda için. Kuzeyciğim sen ne getiriyorsun? Kuzey götürmüş bile. Yürü yürü. Bakalım neler getirdi Kuzey. Kuzey her şeyi getirmiş.
Ay yastığımı getirdim.
Gizli oda yapmak için aslanını da getirmiş. Arkadaşlar süper bir gizli oda. Hatta kapısı da var Berat'ın dediği gibi. Kapıdan girebiliriz değil mi çocuklar direkt?
Ben şurayı yapacağım.
Lambamızı da bir yere koyalım anneciğim. Hı. Dur anneciğim bekle baban.
Üst kat Elif'in olsun.
Üst kat senin mi? Yeşil alt kata sereceksin şimdi.
Tabii ki de
Dümdüz. Heh. Üst kata da mı
Üst kat
tarağımız.
yapıyoruz?
benim.
Aa.
Evet.
Tabii ki de.
Buraya Elif'in, burada Kuzey'in.
Orada ku- Kuzey'in mi? Tamam o zaman. Çok güzel olacak bence de.
Anne tabii ki de tarağımız.
Elif yastığını da getir.
Tamam. Ay Kuzey ışığımız düştü, onu alsana.
Benim yastığım annemde.
Bak yastığı ben getirdim. Bu Elif'in yastığı. Elif'in lambasını da
Anne burada bir sürü
Anne ben
koyduk.
eşyamız var. Ben bunları koyacağım.
Tamam. Başka ne getireceksin? Hadi getirin istediğinizi, tamam mı? Güzel bir oda yapalım. Onu da böyle yere doğru ser Berat bence.
Bence şöyle kapatalım.
Aşağıya. Kapatılır mı ki öyle?
Evet.
Tamam yap bakalım bakalım kapatılıyor mu öyle, yoksa aşağıya sererdik. Tam güzel olurdu. Şu lambayı da bir yere koyalım arkadaşlar. Bunu da nereye koyalım? Bu da Elif'in lambası. Hem aydınlık olur böyle. Durun bakalım ışığın rengini değiştirelim.
Tozluklarım, tozluklarım, glosslarım ve dikiş makinem.
Heh. Ne oldu? Tamam getir bakalım. O dikiş makinesini getirmiş Elif, oyuncağını getirmiş. Kuzey sen? Kuzey de kılıcını getirmiş. Kuzey otur bakalım, eşyalarını diz hadi. Elif'inki üst katta arkadaşlar. Kuzey'inki de alt katta. Süper bir gizli oda oluyor ya. Bayıldım gizli odanıza. Elif ışığını da değiştirdi. <laughs> Kuzey seninki de çok güzel oluyor. Hadi oturun bakalım nasıl olacak. Elif bir de neyini getirmiş? En çok sevdiği pembe panterini. Dur anneciğim, baban seni çıkaracak, bekle.
Nasıl açacağım?
Her şeyini getirdin mi? Başka eşya getirmiyor musun?
Yok.
Peluşlarından başka? Hello Kitty'ni getir istersen.
Yok anne ya. Yok yok,
Çık bakalım
Tamam o
bence anne çok
merdivenden.
zaman.
yer kaplarlar.
İyi tamam, geç bakalım o zaman sen yukarıya.
Zaten yok.
Aşağıya da Kuzey olsun. Berat bence de sen de Kuzey'in yanına yap. Sen de orada durursun. Kuzey.
Ben de şuraya durayım.
Evet sen de orada yapabilirsin. Kuzey galiba bir şeyler daha getiriyor.
Elif'ciğim düşmezsin değil mi?
Evet yok, Elif'e göre çok güzel bir gizli oda oldu. Elif burayı kimse göremez. Kapıdan da girdiğimiz zaman direkt gizli odamıza girebiliriz. Heh, üstüne de perde yapıyor galiba baban.
Evet, perdemizi de.
<laughs> Yap bakalım perdemiz nasıl olacak acaba? Ya, ört bakalım. Oo çok güzel bir gizli oda olacak galiba arkadaşlar. Alt katta.
Ama bunu orada nasıl tutacağız?
Kuzey bu askısını asalım. Askısını asılmaz mı? Askı tarafına geçir bakalım sen kapat.
Ben terliklerimi koydum.
Ne oldu? Neler getirdin? Aa, Kuzey telefon getirmiş, aslanını getirmiş, kral tacını getirmiş. Anneciğim telefonları getirmeseydin. Ben birazdan size yiyecek şeyler de getireceğim.
Anne! Anne ben isterim.
Tamam anneciğim tamam, onları da oraya koy bakalım. Dolabımız da var. Kuzey de dolaba yerleştiriyor galiba. Bakalım hadi sen de yerine geç. Elif sen de orada mısın? Elif de burada dikiş makinesiyle oynuyor.
Anne ben daha getireceğim.
Kuzey sen ne getireceksin? Kuzey daha getireceğim diyor ya.
Hala bir şeyleri getireceğim diyor.
Getir bakalım, aslanını getirmiş.
Arkadaşlar bakın size tozluğumu göstereyim.
Aa, Elif de tozluğunu gösteriyor. Nasıl bir tozlukmuş göster bakalım arkadaşlarına.
Sinimarollu.
Ama bunu açmamız lazım çocukların görünmesi için.
Sinimarollu.
Heh, açalım şöyle perdenizi, tamam mı?
Sinimarollu arkadaşlar.
Göster bakalım. Oo, <laughs> güzelmiş anneciğim tozluğun.
Değil.
Giyebilirsin şimdi. Kuzey bir şeylerini getirmiş. Kuzey başka ne getirecek?
Kaplan getirdi.
Trenini getir, baban çalıştırsın tamam mı biraz? Birazcık trenini falan çalıştırsın. Ben de Elif'in şu oyuncağını alayım çalıştırayım ya. Ben bunu çok sevdim Elif.
Değil.
Işıl ışıl oluyor bir de.
Ya benim.
Neredeydi? Ama çok güzel anneciğim ya. Birazcık çalıştıralım böyle. Gizli odamız ışıl ışıl olsun, tamam mı? Elifciğim.
Aa, ev ayakkabılarını buraya koyamazsın. Odana koy bakalım. Al. Bunu yer.
Ama odamda yer yok.
Yer yok mu odanda?
Hmm.
Tamam o zaman şöyle koyacağız o zaman. Her şeyiniz hazır. Birazdan size yiyecek şeyler de getireceğim, tamam mı? Aa gidiyor Hello Kitty. Nereye gidiyorsun?
Ay!
Gel buraya gel. Aa bu şaşkın gidiyor ya. Şu tarafa git bakalım. Ha? Burada oyna, tamam mı? Biz buraya gizli oda yapıyoruz. Çok güzel oldu gizli odanız çocuklar. Işıl ışıl oldu. Elif ne yapıyorsun? Tozluklarını giyiyor bir de anneciğim.
Şunu arkama koyacağım ben şöyle.
Arkana mı koyacaksın ha? Yoksa görünmüyorsun değil mi? Kuzey sen ne getirdin? Aa Kuzey kendine oturacak bir şey getirdi. Ben şimdi birazdan meyve falan da getireceğim size. Kuzey odana götür ama. Odanda oturacaksın anneciğim. Dur. Kuzey buraya kendine <laughs> oturacak bir şey getirmiş şöyle. Bunu da şöyle koyalım. Kuzey'in odasına doğru aslanını da koymuş. Oh çok güzel oldu ya. Ya sen de dursana, ışıl ışılsın ama gidiyorsun. Neyse artık. Evet Kuzey sen ne getirdin? Kuzey de uzaktan kumandalı arabasını getirdi sıkılmamak için. Tamam Kuzey geç bakalım yerine.
Anne başka bir şeyler.
Oğlum yeter artık, bir sürü şey getirdim. Ben şimdi yiyecek bir şeyler getireceğim.
Şeyin arabasına bak.
Ah Kuzey'in arabası bozuldu mu yoksa? Kalkmıyor şimdi. Elif sen
Arkadaşlar.
Pili bitti.
nasılsın? Elif kendine güzel bir yer hazırlamış arkadaşlar. Oo, şurayı da kapatsak tam kapatıyorsun.
Tozluk bakın.
Anneciğim güzel. Nereden sipariş ettin acaba?
Temu'dan.
Söylemiyoruz, yok. Sürpriz olsun. <laughs> Söylemiyorum, tamam mı?
Ya ağzımdan çıktı ya.
Dikiş makinesini de getirmiş. Burada dikiş yapacak galiba kendisi.
Sürpriz olacak arkadaşlar.
Evet.
Yarın bomba bir video geliyor.
<laughs> Elifciğim başka makyaj malzemelerini koymuşsun. Tencerelerini koymuşsun. Tencerelerin çok güzel. Şimdi ben
Annem gelin bana bir sürprizi varmış acaba ne?
<laughs> bilemeyeceğiz. Şimdi aa, Kuzey kumbarasını da getirmiş, gördün mü?
Yarın çok güzel bir video gelecekmiş annem diyor.
Elif her şeyini getirdi. Aa, dizdi bile.
Baba benim de getirir misin sandığımı ve kumbaramı?
Kumbaranla mı? Kuzeyciğim artık sen otur bakalım. Şuraya geç. Artık birazcık dinlen bakalım. Hem de bir bak bakalım nasıl olmuş yerin.
Baba sandığımı ve kumbaramı getir.
Oh çok güzel olmuş Kuzeyciğim.
Tamam.
Aslanını da şöyle süs olarak koyalım şuraya, tamam mı? Kuzey her şeyini getirdi arkadaşlar. Burası Kuzey'in gizli odası. Burası da Elif'in gizli odası. Süper oldu. Kuzey'in şimdi trenini de açacak babası. Ben şimdi size yiyecek bir şeyler de getireceğim, tamam mı? Kim ne istiyor? Danino isteyen var mı? Kuzey sen ne yapıyorsun?
Yok anne, bence bence e, Nesquik.
Süt burger var.
Nesquik mi getireyim? Tamam Nesquik getireyim. Süt burger de getireyim.
Gel. Ya Kuzey!
Yiyecek bir şeyler getireyim babanın.
Aa!
Ne oldu?
Kuzey!
Ne oluyor Elif? Kuzey ne yaptı? Ben de korktum. Kuzey bırak onu. Onu üst tarafa takacaktık anneciğim. Onu bırak bakalım, bir yerinize gelmesin.
Anne başka bir şey. Ben yemekler getiriyorum.
Ne yemek getireceksin? Kendine yemekler getirecek. Tamam ben getiririm.
Benden büyük yok.
Aa. Evet Kuzey Elif, şimdi size yiyecek bir şeyler getirdim gizli odanıza. Geliyorum. Bakalım ne yapıyorlar bu şaşkın ördekleri. Kuzey Elif hadi bakalım yiyeceklerinizi getirdim. Alın bakalım. Bunu alın. Ama nasıl alacaksınız? Ben şöyle getireyim.
Ver bakalım.
Heh.
Kuzey'in en sevdikleri, Elif'in de en sevdikleri gizli.
Kuzey biz yiyelim, ablan yetişemiyor.
Aa olmaz, Elif'e de <laughs> vereceğiz. Elif bekliyor. Elif üstünüze atlar bak. Elif hangisinden istiyorsun? Bardağını vereyim ilk önce Elif'e.
An geliyorum şimdi üstünüze.
Tamam. Yok anneciğim, al bakalım bardağına içecek dolduralım. Dubai bardağı arkadaşlar. Bu da Kuzey'in Dubai bardağı. Al Kuzey'cim sen de. Onu mu alıyorsun? <laughs> Kuzey'in en sevdiği o Elif'ciğim. Tamam birkaç tane.
Şuraya alayım yani, yeter bu kadar.
Tamam, o kadarını kendine ayır, gerisi Kuzey'in. Kuzey al bakalım bardağını. Dubai bardağını, buna içecek dolduralım tamam mı? Birlikte. Nerede içeceğimiz? Ben içecek... Aa, Kuzey getirmiş mi? Kuzey kendine meyve suyu getirmiş. Alın bakalım meyve suyu dolduralım Kuzey'e. Kuzey sana meyve suyu, Elif sana da meyve suyu. Sen yukarıda iyi misin Elif'ciğim?
Baba ben tutuyorum.
İyisin galiba değil mi?
Ben tutuyorum.
Elif ama ışığını öyle yapma anneciğim.
Ben tutuyorum.
Kaldırır mısın? Birazcık ışık olsun. Heh. Kaldır kaldır, karanlık duruyor.
Anne ama çok aydınlık oluyor.
Tamam, kendine doğru aş aşağı katı koyalım o zaman.
Gözümü alıyor.
Ver bakalım.
Troll Kuzey.
Sen öyle mi kalmak istiyorsun? O zaman şöyle yapalım. Heh, ışığımız aydınlık olsun. Oh, çok güzel gizli odamız oldu.
Baba şimdi geri yiyeceğim.
Süt burger mi istiyorsun? Elif Danino yer misin? Hüptirik de var. Hangisini istiyorsan buradan verebiliriz. Burada Kuzey'in treni de varmış arkadaşlar ya. Çalıştırmadın mı Kuzey trenini gizli odada?
Çalıştırdı.
Şarjı bitmesin diye.
Aa, çalıştıralım bir tane de yapsın bakalım.
Al.
Elif sen ne bekliyorsun?
Al bakalım Kuzey.
Elif de galiba meyve bekliyor.
Hüptürük.
Hüptirik mi istiyorsun? Dur sana bir tane hüptirik gönderelim. Al bakalım hüptiriğini. Çok güzel hüptirik değil mi Elif? Kuzey güzel mi süt burger? Kuzey de süt burgerini yiyor. Aa, burada da Kuzey'in treni var arkadaşlar. Bakar mısınız? Gizli odasına tren bile getirmiş. Her şeyi düşünmüş bu şaşkın çocuk. Elif sen, sen de ışıklı oyuncaklarını getirdin.
Baba kapat. Baba kapat.
Ne oldu? Aa, Kuzey şarjı bitmesin diye kapat diyor ya. Işığınızı böyle yapalım da ışık olun birazcık, tamam mı?
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk ne?
Evet arkadaşlar yoruma yazın tamam mı? Kuzey en sevdiğiniz rengi soruyor. Kuzey senin en sevdiğin renk ne?
Mavi.
Mavi.
Benim
Elifciğim senin en sevdiğin renk mor.
Ve anne benimki ve yeşil.
Pembeyi de çok seviyorsun.
Ama mor.
<laughs> Elif evet.
Anne benimki mavi ve yeşil.
Evet seninki. Berat seninki hangi renk?
Siyah beyaz.
kırk üç seksen.
Ya <laughs> kırk üç seksen ne Berat?
Siyah beyaz. Siyah beyaz.
Elifciğim meyve yemiyor musun? Çatalla meyve gönderelim sana.
Yiyeceğim şimdi.
Tamam bak meyve de alabilirsin. Buradan jelibonlarınız da var. Kuzey sen ne yiyorsun? Kuzey burada hüt. Ne yiyorsun Kuzey bakayım? Ha süt burger yiyor Kuzey gizli odasında.
Al Elif.
Al bakalım meyve gönderiyoruz sana.
Şeftali.
Gizli odasında meyve yiyor.
Anne, anne birisi gördüğünde e, kapatacağız.
Burada yatacağız biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Gizli odamızda yatacağız. Kuzey alt katta, Elif de üst katta gizli odasında yatacak. Berat sen de artık burada köşede yatarsın tamam mı?
Evet, buradan çıkışımız da var.
Buradan da evet kapımız var zaten arkadaşlar. Kapıdan açınca direkt Kuzey ile Elif'in gizli odası. En güzel gizli odaları değil mi?
İnşallah Cadı abla gelmez.
Cadı abla niye gelsin? Hep arka taraftan mı geliyor sanki?
Bonus amca gelirse.
Evet bir sesler geliyor zaten. <laughs> Bayağı bir Elif de korkmaya başladı. Kuzey sesler geliyor arka taraftan, fark ediyor musun?
Neyse beni yakalayamaz, ben zaten üstteyim.
Kuzey sen mi yapıyorsun yoksa? Evet, Elif iyi kendine üst katı ayarlamış. Kuzey sen de alt katı ayarlamışsın. Elif dikiş makinen de burada. Dikiş yapsana birazcık, göster arkadaşlarına.
Ay yok.
Arkadaşlar Elif'in dikiş makinesi, bundan sonra dikişlerimizi Elif'e yaptırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten dikiyor.
Anne, bardağımı şuraya koydum.
<laughs> Ne oldu anneciğim? Tamam anneciğim, iç bakalım. Elif sen içecek içiyor musun?
Ee, yok.
İçi, o zaman dur sana gönderelim içecek. Babası doldursana Kuzey. Elif bak gönderiyor Dubai bardağını. Elif'e birazcık içecek dolduralım. Elif gizli odasında içsin bakalım. Kuzey sen de iç.
Yeter yeter.
Uh, <laughs> çok mu oldu? Hadi iç bakalım gizli odanda. Meyve suyunu. Devam ediyorsunuz değil mi gizli odanız?
Baba
Bayağı iyi oldu çocuklar. Hadi için bakalım. Birazcıktan sonra uyuyacaksınız. Yarın okula artık buradan hazırlanalım mı? Gizli odamızdan. <laughs> Elif sevdin mi gizli odanı?
ben ödevlerimi de mi burada yapacağım?
Evet, ödevlerini niye getirmedin?
Bitti.
Bitirdin mi ödevlerini?
Evet.
Aferin, bugün erken bitirmişsin ödevlerini. Kuzey'in zaten ödevi yok. Kuzey kocaman bir kumbarasını da getirmiş buraya.
Baba.
Eyvah Berat ne yaptın? Bir sürü kumbarası var. Kuzey'in.
Baba.
Elif'ciğim ne istiyorsun başka?
Kumbarana bakayım kumbarana.
Jelibon ver baba iki tane.
Meyve yemiyor musun anneciğim? Meyve de getirdim bak, armut, elma, kavun getirdim.
Bu jelibon.
Onlardan da yesene. Kuzey de hemen jelibon yiyor ya.
Kuzey'in paralarına bak.
Ben de en iyisi şuraya oturayım. Heh, bir Kuzey'in yanında durayım birazcık da.
Kuzey.
Elif ben senin yanına mı otursam acaba?
Ya bakar mısın?
Hayır.
Kuzey hangi parayı biriktirmiş? Dubai parası.
Aa, Kuzey dirhemi mi biriktirdi? Dirhem parasını biriktirmiş arkadaşlar, Dubai parasını.
Kuzey burada harcayamayız onu.
Işığını şöyle kuzeye doğru mu koysam acaba? Kuzey hala hüptürük mü yiyorsun? Birazcık yat bakalım, uyku pozisyonunu al hadi birazcık. Koy tabureni çek bakalım. <laughs> Ya Kuzey üstüne döktün. Görmedin galiba. Elif sen uyusan nasıl uyursun göster bakalım arkadaşlarına. Evet arkadaşlar Elif tam sığıyor gördüğünüz gibi. Uyusa uyuyabilir yani buradan. <laughs> Gizli odasında. Hadi bakalım uyku pozisyonunu alın. Yediniz galiba, karnınız da doydu. Kuzey, Elif doydu mu senin karnın? Elif daha meyve suyusunu içiyor. Kuzey sen ne yaptın? Kuzey de burada gizli odasında aslanıyla birlikte yatıyor. Birazcık da kavun ye Kuzeyciğim. Yer misin? Versin mi baba sana kavun? Al bakalım, sen kavunu seviyorsun. Ne istiyorsun Kuzeyciğim? Kuzey sıkıldı galiba gizli odasında.
Armut da.
Danino yiyecek birazcık da. Elif aşağıya <laughs> düşme, dikkat et. Bakarken. <laughs> O da konuşmalarımızı dinliyor. Aşağı tarafa geçmiş. Elif sen ne yiyeceksin? Bir şeyler yiyecek misin? Otur bari, uykun yoksa anneciğim.
Armut kafa.
<laughs> Ne?
Armut.
Yine hüptürük mü yiyorsun? Aa, Kuzey hala hüptürük yiyor. Hiç uykusu gelmiyor Kuzey'in. Acaba ne zaman uyuyacak gizli odasında?
Ben tencerelerimle oynayacağım.
Aa, Elif sen, senin tencerelerin mi var? Gerçek gibi.
Evet.
O zaman Elif bize yemek yapsın, tamam mı? Meyveleri de içine katalım, yiyelim. Oh, Elif bir sürü tencerelerim var minik minik ya.
Arkadaşlar siz şunu biliyor musunuz?
Bu ne anneciğim? Kuzey arkadan da gölgesi çıkıyor.
Bu ne anne?
Nanik bu.
Arkadaşlar size GoPro yaptım, alın.
Nanik, nanik.
Bu ne anneciğim? GoPro ne?
GoPro.
Nanik,
<laughs> Hadi bize yemek yap bakalım Elif. Aşağıya düşmesin.
Alın size.
Nereden Solomon?
Al.
Bu ne anneciğim? Küçücük bir
Solomon yapmıştım.
Kuzey.
tabak veriyor Elif. Kuzey sana ablan tabak gönderdi, minik tabak.
Al.
<laughs> Gördün mü? Yok o dökülmez. Elif ne yemek yapacaksın bugün bize? Yemekler senden, tamam mı? Elif.
Kınayı yakmışlar geline.
<laughs> Elif çok tatlı ya. Bakayım bir. Arkadaşlar çok tatlı değil mi Elif'in tencereleri? Minicik, bakar mısınız? Aha, küçük tencerelerine.
Arkadaşlar cinim var.
Ama bu daha minik.
Evet. Ne oldu Kuzey? Evet. Kuzey'in elindeki tabakla göster bakalım arkadaşlarına.
Arkadaşlar bakın.
Minicik bir tabak. Evet, mini.
Salata tabağı galiba bu.
Evet gerçekten. Elif sen ne yapıyorsun?
Ben bunda şey yiyeceğim.
Kaşıkları da var.
Bak bak.
Ne yiyeceksin? Aa, jelibonu içine koydu Berat. Gerçekten de Berat tam sığdı. Bakar mısın? Aa, tam oldu.
Woo, arkadaşlar.
Elif, <laughs> Elif'in, Elif'in neydi bu? Anneciğim
Ee.
Yağ süzgeci.
kızartma mı yapacak? Elif'in kaşığına bakar mısın Kuzey?
Baba.
Komşu, komşu sana jelibon gönderiyorum.
Al, tabakla jelibon gönderdim <laughs> baba.
Thank you.
Bana da şimdi.
Kuzey sana da buna koyalım mı kaşığa? Al babası Kuzey'e de kaşığa koy bakalım. Kaşıkla birlikte evet.
Kızartma kaşığı bu.
Kuzey'e buradan jelibon göndereceğiz şimdi.
Ödünç verin al.
Ne oldu?
Alın ödünç veriyorum.
Aa, bu ne anneciğim? Kuzey'e onunla vereceğiz galiba. Kuzey minik bir kaşık verdi ablan şimdi. Onunla birlikte jelibon vereceğiz sana, tamam mı? Al bakalım jelibon.
Komşu al.
Al komşum.
<laughs> Al Elif'ciğim tabağını.
Benim komşum aslında Kuzey, Elif değil.
Elif hala. Öyle mi?
Benim yan komşum Kuzey.
<laughs> Evet, üst komşun da Elif işte. Üç komşu oldunuz siz.
Kuzey'in üst komşusu, benim üstüm boş.
Öyle mi? Üstün boş mu? Elif ne yemek yapıyorsun? Hadi hazırla, karnımız acıktı ya. Hep biz sana hazırlıyoruz. Birazcık da sen hazırla. Elif hazırlıyor galiba.
Şöyle süzeyim.
Ne hazırladın anneciğim? Oo, bir sürü şey.
Jelibon püresi.
Bakayım bir. Aa, iki tane jelibon var Berat, bakar mısın? Jelibon yemeği yapmış bize. Gördün mü Kuzey? Kuzey al.
Danilo!
Al anne.
Danilo!
Al anneciğim bunu.
Hayır, hayır baba. Hadi al gönder bana. Danilo gönder baba.
Ne istiyorsun? Aa, Elif Danino yemek istiyor.
Şunları alalım.
Tamam, bir tane Danino gönder Berat. Ama kaşığımız bir tane mi? Onu da Kuzey aldı galiba. Başka kaşık var mı Berat? Bir tane de Elif'e gönder bakalım Danino.
Elif kaşığını gönderdim.
Elif senin yok mu oyuncak kaşıklarından? Yok mu?
Var.
Var mı? Bak bakalım Danino yiyebilecek kaşığın. Onunla Danino <laughs> yenilir mi?
Al komşu.
Aa, al komşu sana gönderiyor. Al bakalım. Kaşığını gönderiyor.
Yok yok. Ben bunu yiyeceğim.
İstemiyor musun? İyi tamam ye hadi. Danino da güzel duruyor. Bundan sonra da uyursunuz artık çocuklar.
Baba öyle değil mi?
Gizli odanızda ne zaman uyuyacaksınız? Ayrıca odanız çok dağılmış. Farkında mısınız? Bütün odayı dağıttınız yani. Kuzey sen ne yapıyorsun? Aa, Kuzey de oyuncak kaşıklarla Danino yemeye çalışıyor.
Hmm.
Kuzey oyuncak kaşıklarla Danino yenilir mi? Elif de yiyor. Allah'ım ya Rabbim. Elif'in oyuncak kaşıklarıyla Danino yiyor. Bakar mısınız?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Elif ve babası?
Dubai'ye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci kez Dubai'ye gidiyoruz. Şimdi Kuzey içeride yatıyor. Sabah arkadaşlar. Şimdi biz uyandık. Elif hazırlandı.
Çok erken.
Evet hadi Berat sen kalk bakalım, Kuzey'i getir.
Saat kaç Elif?
Hemen valizlerimizi alalım, gidiyoruz.
Beş, dört,
İkinci kez Dubai'ye gidiyoruz. Elif çok heyecanlı.
ezan vakti, ezan vakti, ezan.
Evet kalkın bakalım. Elif hadi bakalım anneciğim. Al bakalım valizlerini. Elif hazırlandı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ama Kuzey hala hazırlanmadı. Yürü anneciğim, biz kapıya doğru gidelim.
E benim, benim ilgim
Anneciğim onlar kalsın artık. Yürü bakalım. Hadi arabamıza doğru gidelim. İlk önce İstanbul arabamızla gidiyoruz Elif. Sonra nereye gidiyoruz? Uçağa binip direkt Dubai'ye gidiyoruz. Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Yürü bakalım Elifciğim.
Niye uçakla gitmiyoruz ya?
Dur şunu kaldıralım. Heh. Ben de bunu getireyim Elif. Sen de onu götürüyorsun. Baban da Kuzey'i getiriyor. Dur dur anneciğim, burada kalsın. Dur dur dur, halı geçti. Sen bırak bakalım onu. Bırak, ayakkabını giy hadi sen git. Ayakkabını giy, ben de diğerini getireyim hemen. Asıl bu Elif'in de arkadaşlar. Diğer valizlerimizi götürdük bu arada. Tabii ki de bu kadar az valiz değil. Değil mi? Oo Elif ne kadar büyük valizmiş bu da. Evet şimdi Kuzey'i getiriyor babası. Sessiz olalım, uyanmasın. Getiriyor musun Berat? Kuzey uyuyor mu daha? Aa kedileri. Heyecanlı mısın şimdi? Baban Kuzey'i uyandırmaya gitti. Hatta uyandırmayacak. Direkt kucağına alacak anneciğim. Heyecanlı mısın? Yine Dubai'ye gidiyoruz. <laughs> Boğazın var ya aşkım. Bu sefer ne yapacağız Elif Dubai'de?
Bütün aquaparkta gezeceğiz.
Evet bütün aquaparklara gideceğiz arkadaşlar. Su kaydıraklarına gideceğiz. Oyun parklarına gideceğiz. Çünkü geçen defa gidememiştik. İçimizde kalmıştı. Bu sefer gidelim dedik. Babası şimdi Kuzey'i aldı kucağına. Araba yatağı yaptın mı? Araba yatağı sürprizimiz var Elif. En sevdiğiniz.
Ne oluyor oğlum?
Arabada araba yatağı var şu anda. Hadi bakalım ışıkları kapatıyoruz. Valizleri alıyoruz. Anneciğim bütün valizleri kapının önüne koyalım. Baba galiba tekrardan mı gelecek artık? Bunu da koy bakalım. Hazır mısınız? Hadi çıkın bakalım. Yiyecek galiba hala Elif dışarıda karanlık, biliyor musun? Elif iki tane valiz götürecek Elif. İki tane valiz mi götüreceksin? <laughs> Tweetini de almışsın. Kuzey de kucakta yatıyor. Onu da ben alayım o zaman. Hadi o zaman gidelim. Yürüyün bakalım. Dur bakalım götürebileceğim. Evet götürebiliyorum. Gidiyoruz arkadaşlar Dubai'ye. Asansörümüzü çağıralım. Oh Kuzey mışıl mışıl yatıyor. Kuzey'in ayakkabısını aldık mı? Almadık mı? Bakalım valizlerimizi yerleştirelim. Elif arkaya yatarsın artık. Araba yatağı hazırlamış galiba baban. Valizlerimizi koyalım arkadaşlar. Götürdüğümüz valizlere bakar mısınız? Bunları da önceden koymuştuk. Her tarafımız valiz oldu. Elifciğim <laughs> tweetini de aldı. Onu Kuzey'e takarsın, ver anneciğim. Geç bakalım sen arabanın arkasına. Hemen geçiyoruz.
Buradan diğer taraftan.
Elif o taraftan mı geçiyorsun? Elif o taraftan geçiyor galiba. Ben de bakayım bir araba yataklarına. Bakalım nasıl olmuş Elif araba yatağınız. Olmuş mu anneciğim? Kuzey ne güzel yatıyor. <laughs> Sen de yat bakalım. Çıkar ayakkabılarını.
Ayağım çek.
Evet. <laughs> Kuzey, Kuzey daha uyanmadı. Mışıl mışıl yatıyor. Elif istersen göz bandı tak Kuzey'e. Uyku bandını takabilir misin? Tak istersen hadi.
Yok anne, takamam ben.
Çabuk arkadaşlar, hazırız. Hadi bakalım gidiyoruz İstanbul'a doğru. Değil mi Elif? Galiba bir gülme sesi geliyor.
Her yeri kapladı ya.
Kuzey, Kuziş biz uyandık, yola çıktık. <laughs> Elif de sinirleniyor anne, araba yatağın her yerini kapladı diyor. Aşkım bir şey olmaz ya, idare edeceğiz artık, İstanbul'a kadar arabayla gideceğiz. Geçen defa nasıl gitmiştik? Uçakla gitmiştik İstanbul'a. Bu sefer arabayla gideceğiz.
Anne, ben gözümü kapatarak konuşuyorum.
Ne oldu anneciğim? Günaydın. Aa günaydın. Bak uyku bandım var. Sen de onu tak hadi. Ablası ver de taksın. Şaşkın ördeğim.
Ne?
Al o zaman bunu tak. Tam olsun. Otur da görsün arkadaşların seni. Kuzey de uyanmış arkadaşlar. Gözünü zor açıyor. Aa Elif taktı bile uyku bandını. Uyuyacak galiba. E, Kuzey uyuma sırası Elif'te, biliyor musun? Sen çok uyudun.
Anne, biraz
Ne oldu anneciğim?
Arkadaşlar
gidene kadar uyuyalım.
yeni fan bizim yeni fanımız çıkmış.
Kuzey sen de mi çok heyecanlısın? Evet arkadaşlar, <laughs> Elif fanını görmüş, e, videolarını izlemiş, gülüyordu, bana gösteriyordu. Kuzey'e çok heyecanlı galiba. Kuzey heyecanlı mısın? Dubai'ye gideceğimiz için çok heyecanlı çünkü bütün su kaydıraklarına gideceğiz.
Kuzey ve Elif'in niye mi açmışlar?
Evet anneciğim, fanımızı öyle açmış. Oo Kuzey'in daha uykusu var. Kuzey.
Ar- arkadaşlar bu babamın.
<laughs> Seninki nerede? Pandalıydı. Neyse yola çıktık arkadaşlar biz şimdi, hala hava, hava açılmadı ama birazdan açılacak, tamam mı? Galiba uyku sırası Elif'te. Elif sen uyku pozisyonu al bakalım hadi.
Hayır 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 hayır.
Bir yerlerde dururuz, sonra uyanırız, bir şeyler yeriz. Kuzey'in hala uykusu var gibi, bir yandan da çok seviniyor Dubai'ye gideceğimiz için. Çünkü oyun parklarına gideceğiz, su kaydıraklarına gideceğiz.
Yarın Dubai'deyiz.
Evet hadi anneciğim uyu bakalım, gözünü kapat da uyu sen.
Arkadaşlar biz turdayken bizi sabah akşam gezdiriyordu.
Elif günaydın. Geldik ama nereye geldik biliyor musunuz? Dinlenme tesislerine geldik. Hadi gelin bir girelim bakalım neler varmış. Kuzey gel bakalım, yine masaj koltuğuna otur, tamam mı? Birazcık masaj yapsın sana Elif'ciğim. Hadi sen de kalk bakalım, ceketlerinizi giydirsin babanız. Bir girelim bir bakalım, tamam mı aşkım? Gelin bakalım hadi bir girelim dinlenme tesislerine.
Oh.
Hem de biraz dinleniriz. Oh mis, mis gibi uyudunuz ya. Kuzey sen de uyudun bayağı bir ama ceketlerinizi giyin. Buz gibiymiş değil mi burası? <laughs> Kuzey hemen ceketlerini giydi. Elif de bu tarafta. Gelin bakalım hadi bir girelim. Anneciğim çok soğukmuş burası. <laughs> Kapşonunu da taktın mı? Minik pembe tavşancık oldun. Giyemedin mi? Yardım edeyim ben sana.
Giydim.
Giyebildim. Tamam ört bakalım kapında. Hadi gelin bir girelim bir bakalım, birazcık masaj yapalım yine. Buraya geldik mi zaten biz bir masaj koltuğuna kesin oturuyoruz. Bir şeyler de yiyelim mi acık? Ne oldu?
Of, niye kapanmıyor bu ya?
Elif hadi gelin bakalım bir şeylere bakalım. Kuzey bir şeyler istiyor musun? Gel bakalım ne istiyorsun, alalım birazcık. <laughs> Kuzey üşümüş galiba, zor gidiyor. Bakacağız hadi gel bakalım neler varmış. Kuzey sürpriz yumurtalara bak. Buradaki peluşları gördünüz mü? Ne kadar çok peluşlar, sürpriz yumurtalar.
Pikachu!
Pikachu var. <laughs> Alalım mı birer tane? Kuzey de hemen aslan gördü.
Yastık da var.
Yastığınız da var evet.
Ay.
<laughs> Kuzey sen ne gördün?
Çok da yumuşak değil.
Minik bir aslan buldu kendine.
Kuzey.
<laughs> Elif de Pikachu buldu. Pikachu'dan alalım ama tatlıymış.
Gülümseyen kaplanlar.
<laughs> Değil mi? Başka bakalım. Başka güzel yok galiba. Bir Pikachu güzel. Bir de aslan. Aa, bu tarafta da var Elif.
Ay bu çok tatlı.
Gördünüz mü? Aa, o da güzelmiş. Ne o anneciğim? Neydi Elif?
Ee, ahtapot.
Unuttum. Ahtapot evet. <laughs> O Kuzey minik köpüşten de var. Sen bundan istiyordun. Ondan istemiyor muydun? Alsak mı acaba? Ay aşağıda da tospikler var. Ne kadar çok şey var Kuzey burada. Yine kendine bir şey buldu. Elif ne buldun? Kuromi yok galiba Elif, Kuromi'nin peluşu. Bakalım bir şöyle yok galiba.
Evde var.
Kuzey, Kuzey bardak burada.
Alın size gül.
<laughs> Ya Elif sen Pikachu'yu al hadi sadece. Ama baktın mı?
Ay bu gül. Ben bunu.
Anneciğim ya o çok büyük olur aşkım. Arabaya sığmaz. Zaten yerimiz yok.
Hayır ben bu gül. Hayır.